Köye geliyorum zaten.
Belediye Başkanım, tüm çiftçiler ve şahsım adına teşekkür etmek istiyorum. Kendileri de takım, e, Tarım Bakan Yardımcısıyla görüşerek bu nohudu almayı başardılar ve ilçemize getirdiler. İnşallah ileriki günlerde belediye başkanımız fide desteği de verecek.
Ekilmedik yer kalmadı. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu proje başlatılmış olup bu ileriki zamanlarda da devam edecektir. Şimdiden hepinize hayırlı olsun diyor.
Sayın İlçe Başkanımız, İlçe Müdürüm. Toplam yüz seksen üç ton bir proje.
Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki üretene, istihdama katkı sağlayana her noktada destek olan hamdolsun bir liderimiz var. Bu noktada biz de AK Parti Çubuk İlçe Teşkilatı olarak her zaman sizin yanınızdayız.
İlçemizdeki çiftçi kardeşlerimize destek mahiyetinde otuz üç ton nohutu çiftçilerimize dağıtmak için bir aradayız. Tarım son dönemde biliyorsunuz son derece önem arz eden, gıda sektörünün dünya piyasasında son derece artık önem arz ettiği bir sektör haline geldi. Ve hamdolsun son dönemde de ilçemizde artık boş alanların kalmadığı, genç çiftçilerimizin arttığı, üretimin arttığı bir dönem yaşıyoruz. İnşallah bereketli olur, hayırlı olur, bol kazançlı olur. Dün Sayın Bakanımızla bir aradaydık. Sayın İlçe Başkanımıza ziyaret ettik. İlçemizin tarım potansiyelini, üretimini kendilerine izah ettik. İnşallah bundan sonraki süreçte de ilçemizdeki tarım çeşitliliği, tarım ürünlerinin çeşitliliği konusunda da e, artırmak adına destekleri alacağız inşallah. Tüm çiftçilerimize sezon geldiği zaman fide desteği de yapacağız. E, onu da şimdiden söylemiş olalım. Tekrar bereketli olsun, hayırlı olsun inşallah.
Konuşa diyoruz belediye başkanımıza. Sağ olsun, var olsun.
Çıkacak, çıkacak. Habere çıkacak, habere.
Abdullah Bakır.
Abdullah Bayraktar. Abdullah. Abdurrahim Başeyiğit aldı mı?
Aldı.
Tamam. Ahmet Develi. Ahmet Esin.